Herkese merhaba. Bugün sizlere sıkça sorulan sorulardan kaplıcaya gidebilir miyim ve denize gidebilir miyim sorularını cevaplamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk videolarda sizlere anlatmaya çalıştım. Temel olarak romatizmal hastalıkları iki gruba ay- ayırabiliriz. Bunlardan bir grubu anneannemizde, babaannemizde gördüğümüz yaşlı hastalarımızda yaşa bağlı kıkırdak hasarına bağlı olan dejeneratif hastalık, halk arasında kireçlenme diye bilinen hastalıktır. E, bu tarz romatizma hastalıklarında iltihap bulguları yoktur. Tamamıyla e, hasara bağlı ağrıları vardır bu hastalarımızın ve bu hastalarımız genel olarak kaplıca tedavilerinden fayda görür. Fakat iltihaplı romatizmaları kaplıca tedavileri sıcak sular kötüleştirir arkadaşlar. Hastanın şikayetlerini artırır. Dolayısıyla iltihaplı romatizması olanlar sorduğu zaman kaplıcaya gidebilir miyim sorusunun cevabı hayırdır. Ee, daha doğrusu ben derim ki gidin gezin ama sıcak sulara girmeyin. Genel olarak arkadaşlar iltihaplı romatizmaları sıcak uygulamalar, sıcak sular arttırır. Ee, gidin gezin diyorum çünkü hava değişikliği iyidir, hareket iyidir. Ee, bir tatil, bir mola vermek her zaman iyidir. Dolayısıyla da bunların hastanın, e, hastamıza getireceği pozitif etki çok daha fazla olacaktır. Bağışıklık sistemine iyi gelecektir. Dolayısıyla eğer böyle bir şansınız varsa dediğim gibi gidip gezin ama sıcak sulara girmeyin. İkinci soru, e, denize gidebilir miyim sorusu. Denize gidebilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Suya gidebilirsiniz. Yüzme bilmiyorsanız bile su içerisinde kolunuzu bacağınızı hareket ettirmeniz, egzersizlerinizi yapmanız hem kolay, daha kolay olacaktır hem de size iyi gelecektir. Ee, sıkça sorulan sorulardan bacaklarımı kuma gömeyim mi şeklinde bir soru vardır. Hani bunun özel bir yararı yok arkadaşlar. Ama özellikle hani yaşlı hastalarımız e, böyle bir e, kuma gömme hadisesinde ciddi bir sıcaklık hissi e, hissederler. E, bu hoşlarına gider genel olarak, iyi de gelir. E, ama normal şartlarda arkadaşlar tekrar vurguluyorum. İltihaplı romatizma hastalarının eklemlerine sıcak uygulama önermiyoruz. E, bir başka soru, güneşte güneşlenmeli miyim? Tabii ki güneşte güneşlenin. E, hep a, hastalarımız daha çok D vitamini yapılsın diye güneşte daha çok kalmak gerekliliğini e, düşünürler. E, evet, bu doğru D vitamini açısından ama öte taraftan özellikle iltihaplı romatizma hastalıklarının bir kısmı güneş ışınlarıyla tetiklenebiliyor arkadaşlar. O yüzden güneşe doğrudan maruziyeti çok sevmiyoruz. Mutlaka en az elli faktör güneş koruyucu kullanılmasını daha bahar aylarından itibaren öneriyoruz. Onun dışında gene bizim hastalıklarımızda ek e, tansiyon gibi, kalp hastalıkları gibi ek bazı e, sorunlar da olabileceği için gene direkt olarak güneş ışığına maruz kalınmasını veya öğle saatleri gibi güneşin dik vurduğu saatlerde e, yoğun olarak güneş altında kalınmamasını öneriyoruz.
Ee, evet, D vitamini için güneşlenmek iyidir. Ama güneşlenirken arkadaşlar biraz gölgede mutlaka güneş koruyucu ile birlikte güneşlenilmesini öneriyoruz. Artık zaten bu iklim değişiklikleri nedeniyle e, eskisi gibi öyle bronzlaşmak e, hiçbir hastalığı olmayan kişilerde bile kontrollü olarak yapılmalı ya da tercih edilmemeli belki. Çünkü ciddi anlamda e, cilt kanseri veya e, güneş lekeleri riski daha fazla ve bunları e, çok dikkat etmiyorsunuz belki. Bronzlaşmak genç yaşlarda hoşunuza gidiyor ama bir daha ondan sonra e, birçok yöntemle bu lekelerden kurtulmaya çalışıyorsunuz. O yüzden özellikle genç arkadaşlarımıza e, güneşten korunmanın e, bir yandan da çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Özetle bu videoda bir, iltihaplı romatizma hastaları kaplıcaya girmesin. Sıcak uygulama önermiyoruz. Denize gidebilirsiniz. Herhangi bir sakınca yok. Bu konular üzerinde size bilgi vermek istedim. Hepinize güzel bir gün diliyorum.